Papa II. Urbanus, Kasım 1095 tarihinde Fransa Krallığı'nın Clermont şehrinde tarihe geçen o meşhur vaazını verdi. Çeşitli kaynaklarda bu vaazın farklı versiyonları var. Mesela birini okuyayım size arkadaşlar. Biri şöyle. Benim ve benden önce Yüce Tanrı'nın sizlerden dileği şudur. İsa'nın habercileri olarak bu çağrıyı herkese, şövalyesinden neferine, zengininden fakirine, toplumun her kesimine yayınız. İnsanları Hristiyan kardeşlerimize yardım eli uzatmaya, din kardeşlerimizin topraklarını işgalci rezillerden temizlemeye ikna ediniz. Burada Papa'nın Hristiyan kardeşlerimiz diyerek kastettiği Bizans, işgalci <laughs> reziller diye dediği de tabii arkadaşlar Anadolu'yu ve kutsal toprakları o dönem elinde bulunduran Müslümanlar oluyor tabii. O bu şekilde yorumluyor ki oradaki kendi kitlesini harekete geçirecek şeyler söylesin. O şu şekilde devam ediyor. Bunları şu anda burada olan ve olmayan herkes için söylüyorum. Zaten İsa Mesih de böyle buyuruyor. İkinci Urbanus sözlerine şöyle devam ediyor. İster karada olsun ister denizde yahut küffarla göğüs göğüse çarpışırken hiç fark etmez. Her kim ki bu yolda bu uğurda canını verir, işte o vakit tüm günahlarından arınır. Doğrusu bu ifade endülijans fikrinin bir tezahürü. Yani bana iyilik yap, ben de senin bütün günahlarını amel defterinden sileyim demek gibi bir şey. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, bu biraz böyle din savaşlarında, o motifli savaşlarda çok kullanılan bir argümandır. Bu savaşta galip tarafın işte ne bileyim cennete gideceğine, günahlarının affolacağına inanılır ya da din adamları bunları argüman olarak çok kullanmıştır tarihte. Bu da bir örnek gördüğünüz gibi deyip devam edelim. Konuşmaya devam edelim. Bu onlara Tanrı'dan aldığım yetkiyle bahşettiğim bir lütuftur. İblise tapan, böylesine aşağılık pespaye bir güruhun, yine tabii burada kimi kastettiği anlaşılıyor tabii, düşman gibi gördüğü Müslümanları kastetmiş oluyor. Her şeye kadir Tanrı'ya iman eden ve İsa'nın adıyla şereflenen bir halkı tutsak etmesi ne kepazeliktir.